Merhaba sevgili balık burçları, merhaba canlarım. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı bakacağız. Bakalım kahve fincanınızın içinde neler var sevgili arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım bakmaya. Burada aydınlık insanlar olduğunu görüyorum. Sanki biri size bakıyor olarak çıkmış. Gerçekten de balık burçları duygusaldır. Duygularınıza hitap edecek bir yönden burada şanslı zirveye doğru ilerleyeceğiniz bir dönem var sevgili arkadaşlar. Gerçekten baktığım en güzel fallardan bir tanesi, anahtar çıkmış. Ev sahibi olabilirsiniz, araba sahibi olabilirsiniz, istediğiniz bir şeyler çıkmış. Hem de bunun için yeteri miktarda para biriktirmiş gözüküyorsunuz. Önünüzde böyle tomarla para olduğunu görüyorum. Böyle güzel gömlek giymiş bir insan çıkmış sevgili arkadaşlar. Esmer biri olduğunu görüyorum. Kirpikleri çok güzel çıkmış. Gerçekten de arkasında bir insan ona bakıyor olarak gözüküyor. Burada böyle bir anlaşma var, bir el sıkışma var. Baktığımda sizin için gayet güzel bir dönem yaşayacağınızı görüyorum. İstediklerinize sahip olacaksınız yani sevgili arkadaşlar. Burada şans etkisinin sizinle birlikte olduğunu görüyorum ben. Güzel de bir zaman dilimi olacak. Gerçekten Mart ayı size uğurlu şanslı gelecek gözüküyor. İstediklerinize de ulaşacaksınız, sahip olacaksınız. Hemen şöyle çeviriyorum. Birilerine sanki sınır çizmiş olarak gözüküyorsunuz. Yani çünkü biraz kırıldığınızı görüyorum. O yüzden insanlara karşı böyle biraz sınır çizmişsiniz ama sanki size ulaşmak isteyen insanlar var sevgili arkadaşlar. Baktığımda bu insanlarla böyle güzel bir şekilde iletişim kuracağınızı görüyorum. Dediğim gibi balık burçları biraz duygusaldır, biraz hassastır. Hemen kırılabilir. O yüzden de biraz sanki içinize kapandığınız bir dönem, ancak her şey çok güzel olacak. İnsanlara bir şans tanıyın derim sevgili arkadaşlar. Çünkü sizin için hayırlı uğurlu olacak gözüküyor. Burada da oynayan bir insan çıkmış. Hemen bir yolda diyebilirim. Uçan balonlar var. Bunlar da mutluluk demektir. Hatta böyle çok mutlu görünüyor bir şeyleri başardığı için. Zaten balık burçları çalışkandır, böyle hassas olmasına rağmen güzel şeyler başarır. Siz de güzel şeyler başarmış gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Balonları uçuruyorsunuz. Hatta böyle çok güzel kırmızı balonlar diyebilirim. Mutluluk dolu, sevinç dolu haberler alacaksınız. İnşallah da alırsınız zaten. Ben de fallara her zaman pozitif bakıyorum. Bu güzel gelişmeleri hayatınızda yaşayacaksınız. Burada da Güzel gelişmeler var. Yani uğraştığınız işler olabilir. Bunlar böyle olumlu sonuçlanacak diyebilirim. Alın alına vermiş iki insan var. Biri sanki toplu saçlı, biri erkek, biri kadın. Sizi çok seviyorlar gözüküyor yani sevgili arkadaşlar. Çevrenizde de herkes sizi seviyor olarak gözüküyor. Gerçekten de böyle kısmetli de bir döneme gireceğinizi görüyorum. Hayatınıza birileri girecek yani ve mutlu olacaksınız. Güzel zaman dilimleri, böyle bol bol gezeceğiniz, bol bol tozacağınız, ondan sonra hayatın tadına varacağınız zirve bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Mart ayı zaten sizin doğum gününüz. Ben de şimdiden hepinizin doğum günlerini kutluyorum inşallah. Böyle güzel zamanlar yaşayacaksınız aynı kahve fincanınızda göründüğü üzere. Hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda neler var. Tabağınızda da gayet su aktı sevgili arkadaşlar. Böyle bu su damlaları tabii ki de bereketi simgeler. Sizin için hayatınızda bereket dolu zamanlar olduğunu görüyorum. Elinizi açmışsınız. Sanki böyle dilekleriniz var. Dileklerinizin kabul olacağını görüyorum. Gayet güzel bir zaman dilimi yaşayacaksınız. Bu dileklerin kabul olması da gerçekten böyle içinizde tuttuğunuz, kimseye açmadığınız konular varsa iyi ki de öyle yapmışsınız. Çünkü güzel bir şekilde dilekleriniz kabul olacak sevgili arkadaşlar. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için te- teşekkür ederim. Çok keyifli bir faldı benim için de. Hepiniz bu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.